Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hız kesmeden zihinseli dizmeye devam ediyoruz. Çok güzel itemler denk geliyor abi. Mitsi mat set değil de mükemmel ya da kusursuz simyalarımız olsa çok elit bir çar olacak derdim yani. O kadar güzel itemler yapıyoruz bence. Çok içime sinerek alıyorum gerçekten. Ya hep beraber inşallah kısa zamanda çarın performansını da göreceğiz. Bir yandan da farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şamanla büyülü keskinlikte farm yapıyorum. Onları da gösterdim kısa kısa. Videoları da biraz daha süre olarak kısaltmaya karar verdim abi. Daha kısa ve daha sık videolar gelebilir. Farklı fikirleriniz varsa kanalın gelişimi için de önerilerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Tekrardan hoş geldiniz. Abi selamlar. Çok güzel bir manzara ile karşınızdayım. iki yüz altmış wonluk bir satışımız olmuş.
Güzel para kanka.
Ee, şöyle ben bir bakayım hemen ne satılmış diye. Sanırım bir on iki yarı on beş büyülü bir sura kaskı vardı bejli. Biz onu toplu bir ticarette aldık ama yüz elli won gibi bir alış fiyatımız vardı. yüz doksan won'a o satıldı. Bir de bir, e, eldivenimiz vardı şurada. elli won gibi bir fiyattan o satıldı. on iki güç on iki tamlık sekiz metinli. Bir tane de dolunayımız satılmış abi. Onun ben piyasası fiyatını biraz kırmıştım. otuz iki ortalama on yarılı. on beş won'a da o satılmış. Şöyle şu parayı da üstümüze alalım. Toplamda da üç yüz elli beş üç yüz elli altı won gibi paraya tekrardan ulaştık. Ben yine item toplamaya devam edeceğim. Büyük ölçüde aslında itemleri topladık ama hala eksiklerimiz de var. Tekrardan bir gelişme oldukça karşınıza gelirim. Abi selamlar. Hemen kayda girmek istedim. Şöyle bir ölümcül plaka var. Önce çekeyim sonra anlatayım hemen. Ee, şunu elli won'a atmıştı arkadaşımız. otuz beş won istedik. İlk önce kırk dedi ama sonra biraz konuştuk. Kendisi de yardımcı oldu sağ olsun. E, kırka da okeydim ben bu arada ama yani çok güzel bir item. Full savunmalı. Bizim ruh vuruş hasarı olan bir zırhımız vardı ama toplu savunmalı, e, toplu V S'ler için böyle bir zırh gerçekten bu fiyata çok güzel. E, bir tek bıçak savunması yok. Onu da artık abi bir şekilde diğer itemlerden kapatırız. Bıçak savunmasını eksik vermeden. Ama çok güzel bir item. Bunu bu fiyata almak gerçekten harika oldu. Arkadaşa da tekrardan çok teşekkür ederim. Şöyle savaşçıda da zırhı denedim hemen. Böyle bir görüntüsü varmış abi. Kostüm takacağız gerçi ama şu eski zırhı da ben pazara atmak istiyorum. E, şu an böyle çok fazla savunmalı bir item aldık zaten. Bunda çok kırıklar vardı. kırk beşten atalım şimdilik şöyle. Bu da güzel bir zırh. Ama yeni aldığımız zırh çok iyi abi. Gerçekten otuz beş won'a da çok iyi denk geldi. Bu da alana hayırlı olsun abi. Abi geçen videonun sonunda kuşaklardan bahsetmiştim. Birkaç tane zaten alabileceğimiz kuşak vardı pazarlarda. Ee, şöyle geldim bir tekrar bakmak için. Şöyle yüz otuz won'a yüz altmış dört S T R'li beş yarılı bir kuşak var ve düşük rütbesi var. Bize de tam böyle bir kuşak lazım aslında. Yani bir yarı daha olması için çok fazla para gerek. Şöyle de bir çoğu bandı var abi. yüz altmış dört S T R beş yarı düşük rütbeli.
E, bu da gerçekten uygun bir fiyata kurmuş arkadaş. Onun dışında altı yarılı istediğimiz zaman bir tane kuşak vardı abi. Şöyle göstereyim. Bu da yüz altmış dört S T R altı yarılı ama hakim kuşağı istemiyorum abi. Gerçekten hani çok düzgün düz bir kuşak. Ee, ben kral kuşağını daha önce size de göstermiştim. Aslında o tarz bir kuşak istiyorum. Şöyle, e, iki yüz doksan won'u yirmi beş, yirmi beş emiş altı yarılı bir kuşak. Aslında tam olarak böyle bir şey istiyordum. Ama sanırım kendimiz yapacağız abi. Ben bir anka yaylara bakayım. Kendimiz bir kuşak üretelim. Şöyle de bir kaskımız vardı düşük rütbeli. Düşük rütbeyi kuşaktan alırsak bu item yerine, e, on iki yarılı belki bir kask alırız veya elli S T R'li falan bir kaska geçeriz. Bu itemi de pazara atarız abi. Ben bir bakayım piyasaya, tekrar karşınıza geleceğim. Şöyle göstereyim hemen. E, Anka yayların da piyasası böyle abi. Çift yarılı en ucuz doksan won. Bunun da hem elementi hem de düşük rütbesi var. Yani şu an için şu piyasada çok mantıklı görünüyor. Böyle bir kuşak alırsak, hatta şu an almayı bile düşünüyorum. Çift yarı ve, e, delicisi de var, çevikliği de var. Bir yandan düşük rütbesi de hazır. Böyle bir kuşak alıp, benim elimde zaten yirmi dört emiş bir kral kuşağı vardı. Direkt ona emdirebiliriz. Hazır ve masrafsız olur. yirmi dört emiş kral kuşağı da şu anda elli üç won'a var bir tane pazarda. Ben de bendekini zaten elli elli beş won gibi bir fiyata almıştım. Şu an biraz ucuza da kurmuş bu arkadaş ama, e, biz de piyasasını elli beş won sayarsak o gösterdiğim Anka'yla, e, şu kuşağı alıp temizlersek eğer yaklaşık böyle yüz kırk won'a falan bir kuşak elde etmiş olacağız. beş yarılı ve düşük rütbeli bir kuşağımız olur abi. Şöyle tekrardan bakıyorum. Çift yarı on iki güç elli S T R'li var bir tane yüz on won'a. Aa, bu da güzel bir kuşak aslında ama S T R'den ziyade düşük rütbe daha çok işimize yarar. Şöyle çift yarılılar hep gördüğünüz gibi hani yüz on won, hatta şöyle yüz kırk won'a falan var. Ee, bu arkadaşımızın kurduğu doksan won'a gayet uygun görünüyor abi. Ben bu yayı almak istiyorum. Alalım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kuşağımızı ve yayımızı aldık. Şimdi bunu abi temizleyip kuşağı Anka'ya emdireceğiz. Şöyle geldim. Buraya dönüş belgesi yazıyoruz. dokuz hep zaten. Bu dönüş belgesini aldıktan sonra kuşağın üzerine uygula dediğimiz anda kuşağı temizledik abi. Sonrasında geldik kombinasyon dedik. Kombinasyon derseniz abi emdiremezsiniz. Şöyle geldik tekrardan e, bonus emişi dedik. Kuşağı ve yayı koyduk. Şöyle abi yüz altmış dört S T R beş yarı düşük rütbe, bir çeviklik, bir delicisi var. Bir de toprağın gücü var. Element güçleri de V S'lerde önemli arkadaşlar. Elementsiz kuşaktansa böyle bir şey daha çok işimizi görür.
Yaptık şöyle. Hayırlı uğurlu olsun abi. Görünüşü de şöyle. Ben kral kuşağını V S'lerde özellikle gerçekten beğeniyorum. Bir de aklımıza gelmişken hazır nakitimiz de var iki yüz yirmi beş won. Ben yine bir yandan alınacak item bakıyorum. Yakut almamıştık hesaba. Bir yakut kaldı. Onu da şöyle çift ort S T R almak istiyorum. Bakalım ne kadar var en ucuz. Şöyle S T R ort, ort direniş elli iki won. Yani artı dört almaya gerek yok. Kendimiz basarız artısını. S T R ort, ort direniş elli iki won'dan. Yanlış almayalım da. Tamam, bunu da aldık. Hayırlı uğurlu olsun abi. Tekrardan da göstereyim. Çift beceri, çift ort S T R, çift H P, savaşçı şaman ninja atak, düz grena, bir de delici ok bloklu Mitsu on X'imiz. Mitsu setimiz de böylece tamamlanmış oldu. Dostlar geçen videonun başında göstermiştim. Sura'ya şöyle, e, nerede abi? Üzerinde değilmiş. on beş ok savuşturmalı kask, ayakkabı vesaire almıştık. Ben dün pazara girdim. Ee, şöyle on beş ok savuşturmalı kostüm al. Bunları da kendim getirdim. Piyasada yoktu zaten. Şöyle bir de Sura'nın zırhı vardı. Şu Efsun'u kaybetmemek için şöyle otuz günlük bir kostüme yansıttım bunu da. Sura'nın zaten kendi itemleri mevcut farmlık. Ee, hatta şöyle genelde bir göstereyim ben hızlı hızlı. Şu kostümleri dediğim gibi yeni yaptık. Şunu çok beğeniyorum. Zodiac'ta falan kullanıyorum. Hatta Sura olduğu için elementin bir önemi yok. Bu çatlakta falan her yerde götürüyor bu item. Şöyle bir kuşağımız var. Şöyle bir kılıcımız var. Belki bunun elementini sonradan değiştiririz ileride. Şöyle çift element kırk S T R. Bu otuz Zodiac yirmi düşüş elli S T R'li üç savunmalı. yedide şimşeğin gücü veriyor. Full hasarlık bir titan kalkan böyle. elli S T R zümrüt küpe. elli S T R kolye. Şöyle bir K P, on beş şimşek, on E P absorbe, on delici, kırk S T R. Bu da çok güzel. Ben bu arada bu Sura'nın itemlerini yüz beş level bedenselimle de ortak kullanıyorum. O yüzden böyle H P absorbe, delici falan çok önem veriyorum. E, Sura'da H P absorbeye gerek olmayabilir ama dediğim gibi bedenselde kullanmak için böyle ortak aldım bulunca. beş patron saldırılı, on iki çevik, altı güç, on iki zeka. Yani bu da çok güzel bir eldiven bence. Şöyle sekiz ruh kemeri, sekiz ateş ayakkabısı, kırk S T R, bir buçuk K P, on kritik, sekiz de bayılması var. Peti çok kötü bu arada. Hani on beş won falandır büyük ihtimalle. Nedense bir türlü denk gelip de bunu değiştirmedim. Şöyle bir tane daha sekiz güç, on E P absorbe, sekiz metinli bir eldiven var. Bunu da bedensele vereceğim. Metin farmı yaparken ona kullanırım. Bunları normal kasılmalık çarlarıma veririm ben yine. Bu da aynı şekilde. on iki zeka, on beş blok, kırk büyülü S T R. Bunu şamanımda kullanıyordum. Şu blok acaba çok fark eder mi diye Zodiac metin katında. Bloklamanın önemi hani var mı yok mu denemek için aldım. Böyle duruyor. Bir tane de yakut küpem var. Bu da kırk S T R. Bir tane de böyle Zodiac'ın son katında kullanmalık. on beş şimşekli düz kahraman dragon başlığı var. sekiz metinli kolyemiz var bir de.
Sura'nın itemler de bu şekilde. Ee, ben şimdi buna ayakkabı ve kaskı almıştık on beş oklu. Dediğim gibi kostümleri ayarladım. Şu anda da Goblin event mevcut. Ben iki hesabıma da şu an app yükledim. İkisinde de Goblin yapıp şu yağma peti almak istiyorum arkadaşlar. Sonra ikisini birlikte aynı C H'de grupta kurarım büyük ihtimalle. Elementer farmına bırakacağım. Şimdiden söylüyorum, kahraman, soylu siparişleriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Bu iki çara da ulaşabilirsiniz. Şuna P M atması daha kolay olur. Ee, zaten oyunda olur. Pazar çarımı da biliyorsunuz. Şöyle. Pazar çarım aktifse ben oyundayım demektir. Ba-, bunları o tarafa bırakıyorum. Bu pazar çarını görürseniz P M atabilirsiniz. Şimdilik böyle abi. Ben biraz şu hazine parşömeninden çıkarayım iki çarada. Ondan sonra başlayayım Goblin dönmeye. Şöyle ilk Goblin turuma girdim. Size de göstereyim. Şu Goblin'e tıkladık. Hemen enter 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 dedim. Ederim. Pekala. Sonra Goblin hızı diyoruz abi. Buraya kadar full enter basıyordum bu arada. Bu Goblin hızını bir kere verdikten sonra tekrar yapıyorum. Çünkü bazen kabul etmiyor. Şu yazıyı gördüğüm anda iptal deyip yeterince kutsanmışsın diyorum. Saldırı canlandırmama açık. Şöyle bastım. Bir de ben şu keskinliğimi açayım şöyle. Normal hasar çıkartabilecek itemlerinizi takın abi. Zaten çok zorlamıyor slotlar. Sadece hani düşük bütçeli veya hani böyle yetmiş level sürgünlük bir çarınızda falan kasıyorsanız bazen zor olabiliyor. Onun için de hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle abi, başladığımızda bu slotlar direkt Goblin'e vuruyor. Şu pelerine bastığınız anda bütün slotlar size dönüyor. Bunu hani bir, bir dönem ben de bilmiyordum. Goblin çok fazla hasar alıyor bu şekilde. Eğer hani pelerinizde varsa ve hesabınızda çok seri kesemiyorsanız slotları mutlaka bu pelerini kullanın. Yani yoksa yetiştiremeyebiliyorsunuz. Boşu boşuna strese gerek yok abi. Şöyle şu aşamaya geldim. Bunu da göstermek istedim. Bakalım ödül ne verecek. Birincilik tesadüfi. Abi hiç fena değil. Bundan canavar avcısı çıkabiliyor. Şöyle hatta göstereyim. Şamana çıktı abi bundan. Şöyle tüm canavarlara karşı güçlü. Abi bu çok, e, aslında değerli bir şey çünkü şunun şu binicilik tesadüfi kitapları iki yüz won. Canavarlara karşı çıkması yaklaşık iki K wonluk bir skill aslında, öyle söyleyeyim. O yüzden değerli. Bunu da event bitsin, yani şu hepsini oynayayım ben, bir yağma peti alayım, ondan sonra açarız abi. Bunda da şansımızı deneyelim. Şamana da bir yarı insan gelse aslında çok güzel olur şu binicilik tesadüfiden. Gerçi o kadar da yani çok imkansız gibi. Hem şu gelecek, üstüne de yarı insan gelecek. Şöyle alalım.
Canavar avcısı. Abi şöyle geldim. Çer çöp böyle liderin kitabı falan sattım markete. Ee, şöyle iki gün on iki saatlik e, tecrübe yüzükleri var. Bunları çar kasacak olursak kullanırız. Hani sunakta falan belki kasarız ileride. Ben bunları depolayacağım. Onun dışında Kor normal var. Kor Diamonis var ham. Buna binicilik çıktı. İki tane şöyle soylu korumuz var. Bir Onyx, bir de Grena çıktı abi buna bu Goblin eventinden. Bir de şu, şurası çıktı. Hani çok değerli bir şey yok zaten. Bundan canavar çıkarsa inanılmaz güzel olur. Bir de hemen şöyle şamanın ekranını vereyim. Şamanda da e, şurası çıktı abi. Şöyle bir tane soylu kor var. Bir de canavar avcısı kitabı var. Bunu bir, bir birine emdirebiliriz beş on won'a. Ya da kendimiz olur da pet yaparsak kullanırız. Şamana bu arada iki tane antika yakut verdi. Bir tane de önceden varmış bizde. Sadece zaten şuradan yirmi yirmi bir won para var. Güzel oldu. Şöyle yirmi beş otuz wonlukta bir nakit gelir bize buradan. Sura'nın biniciliğini de açayım abi. Direkt şeyden şuradan bakarız ne çıktığını. Şöyle abi açalım. Öğrenmek ister misin? Evet dedik. Bunların da hepsi birbirine benziyor ama yok abi, ork gelmiş. Tekrar geldik, şöyle pazar map'indeyim. En son sabah saatlerinde hazine avından ganimet petlerini çıkardım hem şamana hem suraya. Şöyle şamanın üzerindeki antikaları da pazar çarıma vermek istiyorum. Tekrar pazara ekleyelim. Camdan baktım, en ucuz antik, antika fiyatları şu şekilde. Bir tane de yirmi sekiz ort on yarılı bir dolunayımız vardı. O satılmış abi on won'a. beş won'a almıştık onu da. Böyle de kurdum, fiyatları tekrar göstereyim. otuz iki otuz üç won'a yakında bir simyamız çıkmış abi. Şöyle suraya da geldim. Şu itemleri almayı unutmuşuz. Şunları da taktığımız zaman yüz oklardan korunma oluyor. Ya hasar alacak mı almayacak mı onu da bilmiyorum. Hani yüz dediğimiz zaman hasar yememesi mi lazım <laughs> acaba? Hepsi mis mi vuracak slotlar? Onu da deneyeceğiz abi. Böyle ben bir depolarını bir tekrar düzenleyeyim. Üzerlerine pot alayım. Şuraya da Sura'nın kahraman parçalarını stoklayacak şekilde onları da düştükçe dizerim. Yine gelişmeleri göstereceğim abi. Burayı da getirdim abi. Şamanla gruba aldım. İkisi birlikte böyle şu an elementerdeler. Şöyle yağma petimizi de çağıralım. Geldi abi. Şöyle birer tane düşürmek için bekledim. Kahraman iki silah, zırh ve kasktan birer tane düşsün diye bekledim. Dedim ben burayı koymuştum ama Sura mavi pot da hiç yemiyor şu an ama büyük ihtimalle şu S P absorbenin de etkisi büyük. Simya setini tamamen uzatmadığımız durumda nasıl olacak onun için tekrar bakarım. Ama şu anda performansı bayağı iyi çünkü ne hiçbir şekilde pot yemiyor. Ama düşürebilir mi tabii aynı oranda? Ya şamandan az bile düşürse aslında çok daha az masraflı. Bir de gün içinde sürekli hani pot yenilemeyle, otomatik avla uğraşmayla gerek kalmaz.
Ben bir deneyeceğim. Şöyle bir hasar da göstereyim. O on altı on yedi K şu slotlara vuruyor düz. Şu, şu an elementte ateşimiz falan var. O yüzden buna bir on sekiz K falan vuruyor. Daha fazla vuruyor. Da bu arada şimşeğe çevirmeyi düşünüyorum. Bakalım en masrafsız şekilde nasıl kasarız. İlerleyen günlerde zaten daha detaylı paylaşırım. Şimdilik böyle abi. Bıraktım böyle çarları. Son kaydın üstünden de birkaç saat geçti. Şu anda Sura ile Şaman elementerde kasılıyor. Şöyle kurduğumuz simyalarda satılmış otuz beş won bir nakitimiz daha oldu. Tekrardan elli, şöyle de elli beş wonumuz oldu. Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar akıcı videolar üretmeye çalışacağım, devam edeceğim. Sizlerden de bir beğeni, bir abonelik alırsam çok mutlu olurum. Bir yandan da her türlü görüş ve önerinizi yorumlara yazarsanız, kanalda yeni bir kanal, yani gelişim için sizlerin de desteğinizi rica ederim. Umarım buraya kadar izleyip eğlenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Huh?